Yöneticisi pozisyonundaydı. Kendisine Gaziantep'le ilgili bilgiler verdim ve bu merkezin kendilerle ortaklaşa yürütülmesini arzu ettiğimi söyledim. Tabii ikimiz de hekim olduğumuz için kolay anlaştık kendisiyle. Powell bir yıl boyunca her ay Gaziantep'e geldi. En önemli yaptığı iş de eğitimdi. Buradaki herkesin eğitiminde Doktor Powell'ın çok büyük emeği vardır.
Doktor Powell'ın üzerimizde az emeği geçmedi. Yani buraya çok emek verdi Doktor Powell. Yani buraya her sene gelirdi. Geldiği anda da yani ailemle fotoğrafını çekti. Ve onları Allah rahmet eylesin. Ben konuşamıyorum çünkü ağlıyorum. Çünkü onun da üstümüzde çok emeği var. Nasıl var? Yani hep buraya gelirdi, bize yardım ederdi. Yani o da 43 yıllık bir temiz bağımlı. Yani nasıl diyeyim size? Yani o da bizim gibi bağımlıydı. O da temiz kaldı, başardı. Yani biz de temiz kalabiliriz. Bunları söylemek isterim. Teşekkürler.